Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Busa. Bugün sizlerle beraber e, elli K olacağız fakat elli K'yı ben olmayacağım. Yanımda şu an Mert ve Demons var. Mert hoş geldin. E, arkadaşlar he, görüyorsunuz şu an e, iki üç maç sonra tam elli bin kupa olacaklar.
Hoş bulduk.
E, bayağıdır da uğraşıyorlar. Bu tarz videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın. E, eğer siz de kupa kasmak istiyorsanız hani videoda beraber kasabiliriz. Böyle elli bin falan olacaksanız. Şimdi çok geçmeden e, hazırımı verdim, ben başlatacağım. Şu an e, Lola, Sandy ve Colt kompu girdik fakat ben map'i açmaya çalışacağım. Açabildiğim yere kadar. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Aa, vuruşum yok lan. Tamam açtım. Aldık, attınız mı? Bari açmışım, şurayı da açayım da bir işe yarasın. Hatta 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 e, adamların üstüne de bir ultimi sallayayım ben de. Kırılır mı ki ya? Neyse boşver, kırmaya oynuyorum. Hani map'i açacağım bu arada. Arkadaşlar.
Valla altı gündür kasıyorum hani aralıksız neredeyse.
Vallahi bak ben kırk bir K oldum beyler, e, yayınlarda falan görüyorsunuz yani yayınlarıma geliyorsanız. E, Mert'le beraber sağlam kasıyoruz yani altı gündür falan kasıyoruz. Ben kırk bir K oldum, elli K olacak. E, yavaştan yavaştan ben de kırk bir K'ya doğru kasacağım.
dokuz binden, evet otuz dokuz binden bu arada elli kayıt tam altı günde kastım. Hani var ya
Sen at on at, helalsin.
çok zor yani. Ya tamam şu an kolay da kupa kasma sistemi hani altı gün aralıksız kasmak çok zormuş yani onu öğrenmiş oldum.
Yani bir de ben, e, beni tanıyanlar biliyor ki çalışıyorum. <laughs> Akşamlar anca girebiliyorum oyuna. O da zor oluyor tabii, zamanımızın olmaması. Yemeyelim bu arada. Süper.
Demon ulti at.
Aa, ultimi çok kötü attım ya.
Tamam atarım sonra.
Ulan önceliğiniz bir Edgar almak olsun. Çok iyi çok iyi de atarsın Demon. Helal. Babalar gibi evimizi aldık. Bakalım kaç kupa olmuşlar. E, seksen bir son iki maç e, kazanmamız lazım. Winstreak'le beraber. Normalde yine üç maçlık şeyimiz var ama e, Winstreak'le alırsak iki maç sonra elli bin kupa olacağız tahminlerimizce.
Yani tam elli bin olmak istiyorum yani. Tam hani onu bak görmek çok iyi oluyor.
<laughs> Yıllardır oynarız oyunu da elli bin olamadık ya.
Yani yeni yeni alışıyorum artık ben de. Vallahi çok zor yani. Yine yani çok kolay gibi olsa da
Hani arkadaşlar zamanım olsa inanın çok kolay elli bin olurum. Evde otursam falan ama ben anlayanlarınız vardır umarım.
aralıksız kasmak çok zor yani ya.
Mesela ben Larry ve e, Lowry'yi bile yeni bir K yaptım. Hani altı yıldır yedi yıldır rahat oynuyorum oyunu. İlk bir K'm da ultiyi çok kötü attım.
Al topu.
Çok iyi. Aa, o bana vurdu lan.
Ben bunu aldım ben.
Demons biz gelmeye atar ultisini zaten.
Alamadım.
Valla maalesef gol yedik. Yapacak bir şey yok. Çevirmeye çalışacağız. Ee, kaybedersek de çok da aslında yüksek girmiyoruz ya. altı yüzler, beş yüzler. O civarda giriyoruz. Yani keşke adamın üstüne atmasaydın ha. Şurayı da kırayım da bir sağlam olsun işimiz ya. Süpersin. Ee, ikinci maçımızda çok kolay bir şekilde kazandık. Hemen bakacağız da Winstreak'le beraber artı bir falan veriyor zaten bizlere. Artı beş vermiş. Ha, o bana verdi. Benim kazanma serim altıymış zaten.
on kupamız kaldı.
on kupa tek maçta verir muhtemelen değil mi? Artı sekiz ile beraber verecek.
Aynen.
Hızlıca ağzımızla verdik.
Aynen öyle.
<laughs> Bu maçta inşallah kaybetmeyiz de uzamasın artık. Ee, ve seri seri elli K olalım. Çok hızlı şekilde map açmaya devam edeceğim ben. Ee, Surge falan var karşıda. Onları açık oynamak lazım ya. Bibi falan. Hemen Mert'e bir yardım edeyim de. Alır mı onu? Alır mısın onu? Aldı, helal. Oradan Bibi'yi Bibi'yi alabilirdik lan, alamadık. <laughs> Tamam, aldık. Ultimi doldurup onların kalesini e, açmayı düşünüyorum. Fakat ultimi doldurursam önce kale yerine adamların şeyini açacağım. Tamam, benim e, önce Surge'ü düşürmeye çalıştım fakat düşürdük de güzel. E, Mert de gol attı zaten. Son bir maçımız kaldı ya. Çok güzel. Atarsınız onu. Kıracağım sol tarafı. Süper. <laughs> Arkadaşlar elli K olduk bu arada. Ben olmadım bu arada. Bu ikisi oldu. E, Demonsi ve Mert şu an elli K yaptık onları. Serisine bakalım. Benim de e, ustalık atladı koltuğumun. Ustalık şey.
elli bin olduk sonunda be.
Demonsi e, elli bin bir kupa. Tam hesaplamalarımız olmadı Demonsi ama e, Mert'e tam elli bin kupa. Çok güzel oldu. E, arkadaşlar sizler de bu tarz videolarda oynamak istiyorsanız hani ne bileyim bir K karakteriniz olur vesaire. Scarlett'le beraber oynarız e, videoda onu veya elli bin kupa olursunuz. Onları paylaşırız beraber oynadığımız yerde. E, teşekkür ederim. Kendilerine hayırlı olsun diyorum. Tekrardan hayırlı olsun.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar bu arada.
Aynen, direkt bin kupa e, Dynamite'ın da çekti. Bu arada ben de iki gün önce Larry ve Lawrie'mi bin kupa yaptım arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.